Biz tabii ki uzun yıllardır tanışıyoruz, çalışıyoruz farklı alanlarda. Ve o dönemlerde ağırlıklı olarak da kurumsal teknolojilerle ilgili sohbet ediyorduk.
Evet.
Bu dönemde daha sonrasında bireysel teknolojilere geçiş yaptınız. Ardından da şu anda Vodafone Türkiye'nin operasyonunu yönetiyorsunuz. Bu tecrübelerinizden yola çıkarak hem kurumsal hem de bireysel taraftaki hem değişimi biraz bir özetleyebilir misiniz, o geçişi biraz da öncelikli olarak?
Tabii. Şimdi tabii kurumsal olsun, bireysel olsun sonuçta her iki bölümde aslında ilgili müşteri segmentlerinin içgörüleri, onların talepleri veya onların ihtiyaçlarına çözüm bulmayı amaçlayan fonksiyonlar. Tabii ki kurumsal müşterilerimizle bireysel müşterilerimizin bazı alanlarda farklı ihtiyaçları olabiliyor veya daha farklı seviyelerde ihtiyaçları oluyor diyeyim. Kurumsal tarafta bizim vizyonumuz Vodafone Türkiye'yi, Türkiye'nin dijitalleşmesine, Türkiye'deki şirketlerin dijitalleşmesine öncülük eden bir şirket haline getirmekti. Bunu yaparken de amacımız Türkiye'deki küçük boydan başlayarak orta boy, büyük boy, holding tüm şirketlerin teknoloji ihtiyaçlarını uçtan uca karşılayabilmek ve o şirketlerin ihtiyaçlarına yönelik ürün ve hizmetler üreterek şirketlerin verimliliğini arttırabilmeyi sağlamaktı. Tabii bu benim için de iyi bir deneyimdi. Teknolojileri daha yakından tanıma, daha yakından öğrenme fırsatım oldu. Örneğin bugün bireysel müşterilere data center'ımız üzerinden çok farklı ürünleri sunmuyoruz. Bireysel müşterilerin ihtiyaçları farklı ama kurumsal müşterilerin örneğin bir firewall ihtiyacı oluyor. E-maillerini koruma veya kendi iç güvenliklerini sağlama ihtiyaçları olabiliyor. Veya tüm verilerini saklama ihtiyaçları oluyor. Tabii ki bireysel müşterilerin de var ama kurumsal müşterilerin ihtiyaçları daha geniş ve daha farklı teknolojiler gerektiriyor. Ve benim kurumsaldaki iş tecrübem bu konulardaki bilgi birikimimi arttırdı. Ve bu süreç içerisinde Türkiye'deki hem kamu kuruluşlarının hem de özel şirketlerin dijitalleşmesini arttırmayı hedefledik. Tabii sadece bu dijitalleşmeyi arttırma, neden dijitalleşmeyi arttırma diyoruz? Aslında verimliliği arttırma ve karlılığı arttırmak için. Bireysel tarafa geçecek olursak, bireysel tarafta temel ihtiyaç bağlantı hizmetleri, yani internet kalitesinin yükseltilmesi, daha sonrasında dijital kanalların oluşturulması ki burada Vodafone Yanımda kanalını oluşturduk ve Vodafone Yanımda kanalı bugün oldukça büyük bir uygulama haline geldi. Aylık 14 milyon aktif kullanıcısı var ve hedefimiz önümüzdeki dönemde bunu bir süper uygulama haline dönüştürmek. Bir ihtiyaç bu, yani altyapının kuvvetlendirilmesi ve altyapı üzerindeki dijital kanalların kuvvetlendirilmesi. Tabii ki bunun yanı sıra da ürün ve servislerin çeşitlendirilmesi var. Bireysel tüketicilerin daha fazla kullandığı ürün ve servisler içerik ürünleri, eğlence ürünleri, gaming ile ilgili ürünler, işte e-ticaret, sigorta hizmetleri bu alanlarda da farklı bir yapılaşmaya giderek, şirket içerisinde bir yapılanmaya giderek bireysel tüketicilerin de ihtiyaçlarını karşılayacak ürün ve servisleri geliştirdik.
Hı hı.
Özünde aslında kurumsal veya bireysel her ikisi de aslında kullanıcıların ihtiyaçlarına cevap verme ve öngörme ve öngörerek şirketi hazırlamayı gerektiriyor.
Hı hı.
Ama tabii ki dediğim gibi farklı ölçeklerde ve farklı şekillerde.
Peki biz sizinle kurumsal tarafta da farklı işler de yaptık ve o dönemde de hem dijital dönüşüm kelimesini de çok ciddi anlamda sahiplenmiştiniz. Türkiye'deki KOBİ'lerin büyük bir çoğunluğu da bu dijital dönüşüm sürecinin içerisine girmeye gayret ediyor. Bu konuda farklı işbirlikleri de yaptınız siz. Kamu otoriteleriyle de yaptınız.
Evet.
Dijitalleşme endekslerini ölçtünüz. Sizce temel sorun ne Türkiye'de? Hani o dönemdeki geçmiş tecrübenize de bakarak.
Evet. Şimdi yani bizim oradaki yola çıkış noktamız şuydu. Hatırlarsanız siz yıllar önce dijitalleşme endeksini kurduk.
Hı hı.
Oradaki temel sorunu şu gördük. KOBİ'ler, özellikle KOBİ'ler teknolojiye çok ihtiyaç duyuyor. Ve ihtiyaç duyduklarının da farkındalar. Fakat teknoloji çok geniş bir kelime. Ve teknolojinin hangi alanında, hangi ürün ve servislerle kendilerini geliştirebileceklerini, işlerini büyütebileceklerini bilmiyorlar. Yani teknolojiye ihtiyacım var ama teknoloji dediğim şey nedir? Hangi ürün ve servislerdir? Bu konudaki bilgi eksikliği var. İkincisi de bilseler dahi nereden ulaşırımın ve nasıl kaliteli bir servis alırımın da cevabını çok fazla bilemiyorlar. Bazen mahalledeki bilgisayarcı bu işi yapıyor. Bazen bu konuda uzmanlığı çok derinleşmemiş küçük işletmelerden hizmet almayı tercih edebiliyor. Bizim aslında amacımız kurumlara teknolojiyi tanıtmak birincisi. Yani teknoloji nedir? Hangi ürün ve servislerle hangi alanlarda verimliliğini arttırabilirsin? Örneğin çok küçük bir KOBİ 3 tane satış temsilcisiyle araçlarıyla en büyük maliyet kalemi 3 satış temsilcisinin aracı ve yaptığı seyahatlerse çok basit bir teknolojiyle, araç takip uygulamalarıyla örneğin verimliliğini arttırabilir. Veya da CRM uygulamalarıyla, yani müşteri datalarını takip edeceği, müşterinin ihtiyacını anlayacağı ve yönlendireceği uygulamalarla işteki verimliliğini arttırabilir. Yani teknoloji deyince böyle çok daha büyük, karışık bir şey akıllarına gelmemesini sağlamayı hedefledik.
Hı hı hı.
Tabii ki o günden bugüne de çalışmalarımıza devam ediyoruz. Şu anda örneğin Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği ile çalışıyoruz.
Hı hı.
Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nin Türkiye 100 programına dahil olduk. Bu programa katılan tüm işletmelere bizim Hedefli SMS uygulamamızı hediye ettik. İlk yüze giren tüm KOBİ'lere e-ticaret uygulamamızı hediye ettik.
Hı hı.
Bunun dışında aslında yaptığımız çok önemli bir uygulama, Türkiye'deki tüm KOBİ'lere, Vodafone müşterisi olsun olmasın, şu anda dijital pazarlama danışmanlığı veriyoruz.
Hı
Yani Türkiye'deki tüm KOBİ'ler Vodafone'u arayarak bu konuda eğitim alabiliyor. Biz bunun çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Özellikle bu pandemide hızlanan dijitalleşme yolculuğunda KOBİ'lerin büyüyebilmesi ve rekabet edebilmesi aslında sadece büyümek değil, hayatta kalmak için de gerekli olmaya başladı.
hı hı hı.
Belki 4-5 yıl önce büyümek için gerekliydi. Şu anda büyümek için zaten gerekli ama hayatta kalmak için de şart. Biz her ölçekten KOBİ'ye bu eğitimi, bu danışmanlık hizmetini ücretsiz veriyoruz. Şu ana kadar bu uygulamamızı arayan, soran çok sayıda KOBİ oldu. Ama biz bunun daha da yaygınlaşmasını istiyoruz. Çünkü Türkiye ekonomisinin %99'unu KOBİ'ler oluşturuyor. Burada çok büyük fırsat var. KOBİ'ler bu ihtiyacın farkında. Biz de burada bu hizmeti ücretsiz olarak vermek için yanlarındayız.
Hı hı. Şunu sormak istiyorum. Bu dediğinize ek olarak. Dediniz ya 3 kişi bir aracı kullanıyor. Acaba araç düzgün yerde mi kontrol etmesi gerekiyor? Bazen KOBİ'ler şunu düşünüyor, Anadolu'daki KOBİ'ler. Ya şimdi böyle bir servis almak yerine şu aracımızı yenileyelim önce. Hani çünkü bazen o hani MTI'yi yenilemek, yeni bir arsa alalım, ofisteki şunları yenileyelim bile bazen teknoloji ihtiyacının ihtiyacı değil de teknoloji satın almasının önüne çıkabiliyor.
Evet.
Siz hani bir ROI yapıyor musunuz? Bak bunu yaparsanız böyle bir karlılık olacak yani hani bu maliyetleri böyle çıkaracaksınız diyor musunuz?
Tabii. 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 Yani aslında o kadar geri dönüşü hızlı ki bazı ürünlerin geri dönüşü bir ay. Yani bir KOBİ yaptığı bir yatırımın karşılığını belki 3 yılda 5 yılda alabilirken ortalamada geri dönüşünü, teknolojiye yaptığı yatırımın karşılığını bazen bir ayda bazen daha kısa zamanda alma imkanı var.
Hı hı. Hı hı.
Bunu da anlatıyoruz. Diyoruz ki yani sen işte demin verdiğim çok basit bir örnekten araç takip hizmetini alırsan ayda şu kadar ödeyeceksin ama bir aydaki tasarrufun zaten bu kadar TL olacak.
Hı hı. Hı hı.
Ve sadece tasarruf da değil aslında bu bir yönetim sistemi değişikliği, bir kontrol sistemi ve verimliliği artırma sistemi.
Hı hı.
Ölçebildiğimiz tüm rakamları KOBİ'lerle de paylaşıyoruz. Yani teknolojiye yatırımın geri dönüşü çok çabuk.
Hı hı.
Yani en hızlı geri dönüş alınabilecek yer teknoloji.
Hı hı. Evet, kesinlikle.
Tüm işlerde öyle. Yani her ölçekten ne iş yapıyorsanız yapın bence şunu düşünmelisiniz eğer bir işletme sahibiseniz.
Hı hı.
Ben teknolojiyi nasıl kullanabilirim ve teknolojide işimi nasıl büyütebilirim?
Evet. Peki bu satın alma meselesine girmişken, şimdi Türkiye'de bir teknoloji satın alma noktasında bazen fiyatlar istediğimiz, arzu ettiğimiz seviyede olmayabiliyor.
Evet. Evet.
Bununla ilgili bir yorumunuz olur mu?
Evet.
Türkiye'deki teknoloji satın almasını kolaylaştıracak sizce ne gibi çözümler olabilir?
Evet.
Bununla ilgili yorumlarınızı merak ediyoruz.
Tabii. Şimdi Türkiye'de akıllı cihaz sayısının artması çok önemli. Çünkü teknolojiden bahsediyoruz.
Hı hı.
İşte 4.5G teknolojisi, yakın gelecekte inşallah 5G teknolojisi. Bu teknolojileri hayata geçiren, yani tüketiciye ve kurumsal müşterilere bu teknolojinin uygulanmasını sağlayan unsurlar cihazlar. Bu cihazların, akıllı cihazların sayısının artması gerekiyor ki teknolojiler anlamlı hale gelebilsin.
Hı hı.
Türkiye'de akıllı telefon penetrasyonuna baktığımız zaman akıllı telefon penetrasyonu istediğimiz düzeyde değil. Bunun önünde bazı bariyerler var. Bu bariyerlerden bir tanesi getirilen taksit kısıtlamaları.
Evet.
2018 yılının Ağustos ayında sektörde cep telefonlarına bir kısıtlama getirilmişti. 3500 liranın üzerindeki cihazlara en fazla 3 taksit yapılabiliyor. 3500 liranın altındaki cihazlara 12 taksit yapılabiliyor. Aradan 3 yıl geçti. Tabii bu süreç içerisindeki kur artışları, bu süreç içerisindeki vergilerde, özel iletişim vergisinde ki artış ve enflasyonla beraber 3500 rakamı aslında anlamını yitirdi. Yani 3500 liranın altında kalan cihaz bugün çok çok az.
Hı hı.
Akıllı cihaz diyorsak, 5G teknolojisine uyumlu cihaz diyorsak buradaki baremlerin yenilenmesi lazım. Bizim isteğimiz sektör olarak, yani bizim şirket olarak değil, sektör olarak ve sadece büyük şirketler olarak değil, aslında bizden çok bu sektörde hizmet veren binlerce KOBİ adına ve milyonlarca müşterimiz adına buradaki ya taksit sınırının tamamen kaldırılmasını ya da bu 3500 bareminin güncellenmesini istiyoruz.
Hı hı.
Yani 3,5 yıl önce konulan bu baremin güncellenmesini istiyoruz.
Hı hı hı.
Dediğim gibi buradaki amaç teknoloji kullanabilecek cihaz sayısının artması.
Evet, evet. Burada tabii ki artık her şeyimizi e-devlet üzerinden yapıyoruz. Birçok işlem için devlet bize akıllı cihaz kullanmayı zorunlu kılıyor. Dolayısıyla akıllı cihaz artık bir lüks değil, hak aynı zamanda.
Evet, evet.
Dolayısıyla çünkü o servislere erişebilmek gerekiyor günün sonunda.
Çok doğru ifade ettiniz. Hem artık insanlar için bir iş aracı, hem bir iletişim aracı, hem de aslında işlerini kolaylaştırma aracı.
Hı hı, hı hı,
Bu tamamen bir ihtiyaca dönmüş durumda.
hı hı.
Dolayısıyla bu ihtiyaca erişimin kolaylaştırılmasını ümit ediyoruz.
Evet, evet. Şimdi son dönemlerde biz 4.5G'ye geçtiğimizde aslında mobil cihazlarımızdaki internet hızı çok çok iyiydi. Biz yurt dışı gezilerimizde de test ediyorduk. Gerçekten de çok çok iyi bir hız vardı.
Evet,
Ama işte internette tabii işte özellikle Z nesli yurt dışındaki sabit hatlardaki fiber hızlara öykünerek bakıyorlar.
evet,
Türkiye'nin de işte kendi bulundukları bölgelerde belki işte maalesef o fiber hatlara ulaşamadıkları için yavaş oluyor internetleri.
evet, evet,
Biz Türkiye'de böyle bir sıçrama yaşayabilecek miyiz? Böyle gigabit internetleri en uca köydekilere kadar götürebilecek miyiz?
evet.
Yoksa yine sizler gibi operatörlerin GSM hatları üzerinden mi ancak iyi hızlara kavuşabileceğiz?
Evet, çok önemli bir konu gerçekten. Ülkemizde bugüne kadar dijitalleşme vizyonu anlamında önemli adımlar atıldı. Önemli kararlar da alındı. Bunlardan bir tanesi dijitalleşme ile ilgili olan eylem planı. Bu eylem planındaki hedef aslında Türkiye'deki tüm hanelere ve tüm kurumlara geniş bantta en hızlı şekilde ulaştırabilmek.
Hı hı. Hı hı.
Yani biz bu eylem planına tabii ki katılıyoruz ve destekliyoruz. Ancak bu eylem planı hayata geçmesi en yeni teknolojilerin herkese ulaştırılmasıyla mümkün. Ve bu konuda aksiyonlar alınmasıyla mümkün. Bugün Türkiye'de fiber erişimi hanelerin %30'una ulaşabiliyor. Çoğu büyük şehirde, şehrin merkezinde dahi, İstanbul dahil buna, şehir merkezinde dahi fibere erişim yok.
Hı hı.
Ve bizim yaptığımız hesaplamalara göre Türkiye'de en az 15 milyon haneye daha fiber götürülmesi gerekiyor. Ve bu yatırımın maliyeti en az 5-5,5 milyar dolar. Dolayısıyla biz önümüzdeki dönemde buraya, yani Türkiye'deki tüm hanelere fiber götürülecekse bir inisiyatif olması gerektiğini düşünüyoruz. Eylem planının hayata geçmesi gerektiğini düşünüyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın da 1-1,5 yıl kadar önce bir açıklaması olmuş konuyla ilgili.
Hı hı.
Yani Türkiye'deki tüm hanelere fiberi götürerek Türkiye'deki sizin de bahsettiğiniz hız seviyelerini OECD ülkelerinin ve Avrupa ülkelerinin seviyesine getirme konusunda bir kararlılık görmüştük. Ve biz bu kararlılığın adımlara dönüşmesini bekliyoruz.
Hı hı.
Orada da Varlık Fonu, Türkiye Varlık Fonu işaret edilmişti. Varlık Fonu altında bir şirket kurulması, bir ortak altyapı şirketi kurulması işaret edilmişti. Biz bu inisiyatifi destekliyoruz. Vodafone grubu olarak bu inisiyatifin içerisinde yer almak istiyoruz.
Hı hı.
Türkiye'deki 15 milyon ilave haneye fiber götürülmesinin çok değerli olduğunu inanıyoruz. Bu konuda adımların atılmasını bekliyoruz. Bu konuda adımlar atılırsa sizin bahsettiğiniz zorluklar aşılır.
Hı hı.
Bununla ilişkin ümidimiz var. Ama bahsedilen yatırım tutarına baktığımızda, Türkiye'de fiberin ulaşamadığı hane sayısına baktığımızda bu ancak hızlı bir şekilde daha önce belirtilen vizyonun hayata geçirilmesiyle mümkün olur.
Hı hı.
Dolayısıyla buradaki iradenin aksiyona dönüşmesini bekliyoruz.
Evet. 5,5 milyar dolarlık yatırım bu irade olmazsa yapılacak ekstra yatırım, öyle değil mi?
Yani toplam yatırım miktarı, bunu hiçbir şirket şu anda tek başına 5,5 milyar dolar dediğimizde 55-60 milyar TL'den bahsediyoruz.
Evet. Hı hı hı.
Hiçbir şirket bunu tek başına yapamaz.
Hı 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 hı.
Dolayısıyla biz diyoruz ki bu ortak altyapı şirketi hayata geçsin. Tüm paydaşlar ve gerekiyorsa farklı yatırımcılar da girebilir bunun içerisine.
Hı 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 hı.
Bankalar girebilir, yabancı yatırımcılar girebilir veya mevcut operatörler, üç operatör beraber girebilir.
Hı hı.
Türkiye'nin her yerine fiberi hep beraber ulaştıralım. Aksi takdirde bu 5,5 milyar dolarlık yatırımı bir operatöre bırakacak olursak veya bir kuruma bırakacak olursak bunun hanelere ulaşması çok uzun yıllar sürecektir.
Hı hı. Uzun yıllar evet. Peki Engin Bey, biz bu fiberi henüz daha çözememişken şimdi dünyada biz ilk 6G haberlerimizi yapmaya başladık.
Evet.
Farklı işte şirketler 6G ile ilgili ilk denemeleri yapmaya başladılar ve maalesef teknoloji çok hızlı ilerliyor. Yani şimdi haberlerini yaptığımız şeyi belki de 2 sene sonra GSMA'de kanlı canlı görmeye başlayacağız.
Evet.
Biz henüz daha altyapımızı halledememişken 5G'ye geçmemiz, bir beklenti kurmamız olası mıdır? 5G ile ilgili beklentileriniz nedir?
Evet. Tabii.
İhale yapılacak mı? O da çok önemli bir soru.
Tabii. Şimdi aslında fiber konusuna çok kısaca devam edeyim. Tabii 5G'nin hayata etkin bir şekilde geçmesi için baz istasyonlarımızın, tüm operatörlerin baz istasyonlarının birbirine fiberle bağlanabilmesi de çok önemli. Dolayısıyla burada fibere erişimin ve fibere erişimdeki maliyetin çok makul düzeylerde olması lazım. Ya kazı izinleri verilmesi lazım ya da kazı izinleri verilmediği takdirde çok uygun maliyetlerle erişimin sağlanabiliyor olması lazım. 5G teknolojisinin hayata geçmesine biz Türkiye olarak hazır olduğumuzu düşünüyoruz. Çünkü sizin söylediğiniz gibi bugün konuşulan teknolojiler yarın eskiyebiliyor. Ben hep şunu söylüyorum, yani 2016 yılında Türkiye 4.5G ile tanıştı. O zaman 4.5G'nin en büyük avantajını hep bireyler olarak soruyorduk. Ne olacak 4.5G hayatımıza gelecekse ne olacak? Bir diyorduk daha hızlı internet olacak. İkincisi de bu daha hızlı internet sayesinde örneğin diyorduk görüntülü konuşma yapılabilecek. Yani 2013-2014'te konuşurken bunu siz çok iyi hatırlarsınız. Bunu konuşuyorduk. Ya bazı insanlar şunu söylüyordu. Ya görüntülü konuşacağız da ne olacak? Yani şart mıdır görüntülü konuşmak veya 3G'nin hızı yetmiyor mu diyorduk. Bugün 2016'da lansman yapıldı. Bugün görüntülü konuşmanın olmadığını düşünün. Zoom'ların, Teams'lerin, ne bileyim Webex'lerin, görüntülü konuşmanın hayatınızda olmadığını düşünün ve sadece 2016'dan bahsediyorum. 5 yıl içerisinde geldiğimiz noktadan bahsediyorum. Hızlı internetin yani 3G standartlarında bir internet olduğunu düşünün. Bugün hayatımız ne kadar zor olurdu.
Hı hı hı. Zor olurdu.
Yani 5 sene içerisinde yani 2013-14'te ne gerek var dediğimiz bazılarına ne gerek var dediği teknoloji 2016-2017'ye geldiğimizde hayatın çok temel ihtiyacı haline gelmiş oldu. Bugün de 5G teknolojisi en az 10 kat daha fazla hız sağlıyor. Bu hız sayesinde hem bireylerin hayatı değişecek, bireylerin sağlık hizmetlerine erişimi, bireylerin eğitime erişimi değişecek. Örnek veriyorum, bugün çok iyi bir cerrah sizi çok uzaktan, dünyanın herhangi bir yerinden veya Türkiye'nin herhangi bir yerinden uzaktan erişimle ameliyat yapabilecek 5G teknolojisi sayesinde. Kurumların hayatı çok değişecek. Hızlı internet, özelleştirilmiş şebekeler, yani kuruma özel, fabrikalara özel şebekelerle otomasyon sağlanacak. Çünkü 5G'nin en önemli özelliği hızlı internet sayesinde gecikmelerin olmaması. Yani uzaktan bir robotun kolunu kontrol edebileceksiniz milisaniyeler içerisinde. Kurumların da verimliliğini arttıracak. Dolayısıyla artık bu bir zorunluluk haline geldi. Yani bu bir lüks değil veya geleceğin teknolojisi değil, bugünün teknolojisi aslında 5G. Dünyada da 5G zaten bugün 80'in üzerinde ülkede 180 civarında ticari şebeke tarafından canlıya alınmış bir teknoloji baktığımızda. Dolayısıyla ülkemizin gelişimi için 5G çok önemli. Yabancı yatırım için de çok önemli. Türkiye'de üretim yapacak herhangi bir firma Türkiye'ye gelirken veya herhangi bir ülkeye giderken artık sadece makroekonomik değerlere, demografik yapıya bakmıyor. O ülkedeki teknoloji altyapısına da bakıyor. Bugün ülkede fiber kısıtlı olursa, 5G gibi yeni teknolojiler olmazsa kimse Türkiye'de üretim yapma hevesiyle gelmez veya üretim iştahı daha az olur, yatırım iştahı daha az olur. Biz bunun için de 5G'yi değerli buluyoruz. Daha önce Ulaştırma Bakanlığımızın açıklamış olduğu bir takvim vardı. 2022 yılı sonunda bir ihale yapılması ve 2023 yılı ortasında da 5G'nin tüm tüketicilere sunulması gibi. Biz bu takvimi destekliyoruz. Bu takvimin gerçekleşmesini temenni ediyoruz. Öte yandan da tabii frekanslar, spektrumlar operatörler için ve dolayısıyla tüketiciler için bir oksijen değeri taşıyor.
Hı hı.
Yani 5G'ye geçmeyi beklemeden de bir takım frekanslar tahsis edilebilir, spektrumlar tahsis edilebilir. Önemli olan yatırımı teşvik edecek kararların alınması.
Hı hı.
İhalelerin de bu şekilde düşünülmesi. Yani ülkeye yatırımı nasıl teşvik edebiliriz? Nasıl en fazla toplam değeri sağlayabiliriz? Bu mantıkla hazırlanacak bir ihalenin ülkemizi ileri taşınacağını düşünüyoruz ve daha önce açıklanmış olan takvimin destekliyoruz ve gerçekleşmesini hayal ediyoruz.
Hı hı. Hı hı. Evet. İhaleyi bir kere daha sorsam size şöyle ki 3G, 4G'deki gibi bir ihale beklentiniz var mı?
Tabii.
Yoksa hani bunun biraz daha böyle dediğiniz ölçüde hani ülkede 5G artsın, işte yabancı yatırımcı desteklensin, işletmeler, sanayiler desteklensin.
Evet.
Hani oradaki gibi yüksek rakamlı bir ihale beklentiniz var mı? Yoksa farklı bir şey mi var beklenti?
Evet. Yani burada önemli olan Murat Bey tabii yatırımın teşvik edilmesi.
Hı hı.
Yani amaç Türkiye'nin önemli tüm yerlerini kapsamak, hatta ülkeyi kapsamaksa ihalenin de buna göre şekillenmesi lazım.
Hı hı.
Bugün pek çok ülkede, İskandinav ülkelerinde, Çin'de örneğin farklı ihale yapıları görüyoruz. Yani operatörlere verilen mesaj ülkenin çoğunu kapsama, çok fazla kuruma ve kişiye teknolojiyi götürebilme.
Hı.
Yani frekansı satarken ben para kazanayım, ondan sonrasında operatörler düşünsün dediğimiz zaman tabii ki belli bir yatırım bütçesi var. Bunun tüketiciye ulaşması zaman alıyor teknolojinin. Dolayısıyla amaç biz yatırım yapmak istiyoruz 5G'ye. Eminim ki tüm firmalarda teknolojiye yatırım yapmak istiyor. Bunun makul seviyelerde olması lazım.
Hı hı hı.
Bizim beklediğimiz ihale yapısı daha önceki ihale yapılarından daha farklı olması ve bu mantıkla ülkenin toplam faydasının düşünülmesi.
Hı hı. Hı hı. Hı.
İhale bedelinin değil, toplam faydanın düşünülmesi.
Peki.
Farklı bir cihaz kullandığınızı görüyorum. Biraz da onları konuşalım isterseniz.
Evet.
Teknoloji sektöründe hep böyle işi değil ama bir yandan da sizlerin kullanmış olduğu cihazlar, sizlerin teknolojiyle olan iletişiminizi de merak <laughs> ediyoruz.
Evet.
Mesela oyun oynar mısınız? Veya ne bileyim işte cihaz tercihlerinizde neler var?
Evet. Evet, evet. Şimdi teknoloji tercihlerim şöyle söyleyeyim. Tabii bir bireysel kullanıcı olarak bir içerik tüketiyorum. Eskiden daha dijitalde tükettiğim içerikler daha azdı. Artık daha fazla. Bazı dijitalden takip ettiğim yayın organları var. Dijitalden takip ettiğim bazı uygulamalar sayesinde aynı anda pek çok yayın organını takip edebiliyorum. Öte yandan bir yandan içerik tüketiyoruz. Yani içerik işte sosyal medya tabii ki kullanıyoruz.
Hı hı,
Eğlence ve bilgilenme amacıyla daha fazla artık kullanır olduk uygulamaları.
hı
Yani daha önce ne bileyim evdeki dijital radyodan veya TV üzerinden müzik dinlerken şimdi uygulamalar üzerinden aslında uygulamalar üzerinden tüm kanallara erişiminiz olabiliyor. O uygulamaları kullanıyorum kendi tercihlerimde.
hı, hı hı,
Onun dışında teknoloji olarak baktığımda da hayatımı kolaylaştıracak veyahut da hayatımı kolaylaştırmanın dışında da belli bir hedefim varsa hem iş hayatında da o hedefe hizmet edecek teknolojileri kullanıyorum. Yani böyle bir örnek vereyim. Az önce bireysel ve kurumsal müşterilerin ihtiyaçlarından bahsettik.
hı
Mesela bizim şirket olarak çok önemli bir önceliğimiz var. Amaç odaklı şirket. Ve orada cinsiyet eşitliği bizim için çok önemli. Kendi liderlik kadrolarımızın %50'sini bu sene sonuna kadar kadın çalışanlarımızdan oluşturacağız. 2025'e kadar da tüm çalışanlarımızın %50'si kadın olacak. Bu yolda giderken de örneğin kullandığımız dilin çok önemli olduğunu düşünüyoruz biz. Yani dilimizdeki tüm ayrımcı kelimeleri kaldırmamız gerektiğini düşünüyoruz.
hı, hı hı,
Kırmızı Çizgi diye bir uygulama geliştirdik biz. Kırmızı Çizgi uygulaması dilimizdeki eril kelimeleri yazı dilimizden atıyor. Yani örnek veriyorum. Siz iş adamı yazarsanız bir mailde iş adamını otomatik düzeltiyor, iş insanı yapıyor.
hı hı,
Adamın üzerini çiziyor, iş insanı yapıyor. Mesela bu uygulama şu anda biz mesela şirket içerisinde kullanmaya başladık. Ben Outlook'umda bu uygulamayı kullanıyorum. Eğer olur da yanlışlıkla veya alışkanlıkla veya beynimize yıllar içerisinde yerleşmiş kelimeleri kullanacak olursak bu uygulama sayesinde düzeltebiliyoruz. Buna benzer tabii ki uygulamalar var.
hı hı,
Neyi yapmak istediğinizle alakalı.
hı hı, hı hı,
O kadar geniş ki bu teknoloji yelpazesi. Yine cihaz tarafında da hayatımı kolaylaştıracak, tabii ihtiyacımı kolaylaştıracak uygulamalar. Şimdi çok fazla şey okuyoruz. İşte Excel tablo, sunum vesaire geliyor.
hı hı,
Bir yandan da yanımızda sürekli tabii ki telefon taşımamız gerekiyor.
hı hı,
Onun için böyle biraz ikisini bir arada kullanabildiğimiz cihazları kullanıyorum.
hı hı, hı hı. Evet.
Bir yandan tablet olarak, bir yandan televizyon olarak, Telefon olarak ve hatta da televizyon olarak tabii kullanabileceğimiz cihazları kullanmayı tercih ediyorum.
Hı hı. Evet, evet. Evet. Siz ama bir yandan da o bireysel dönemde birkaç tane toplantıya katılmıştım. Ciddi anlamda bir oyun destekçisisiniz, öyle değil mi?
Evet, doğru. Evet.
Onlar devam ediyor mu şu anda bilmiyorum hani.
Tabii. Tabii. Biz Vodafone olarak Türkiye'deki League of Legends Vodafone Ligi'ne sponsoruz. Yani Vodafone Free Zone Şampiyonluk Ligi diye geçiyor.
Hmm,
E-spor alanında yaptığımız çok çalışmalar var. Hatta geçenlerde bu 5G teknolojisinin kullanım vakalarından birini göstermek için bir e-spor turnuvasına sponsor olduk. Ve bir müsabaka 5G teknolojisi kullanarak gerçekleştirildi. Şirket içerisinde de bununla ilgili ekiplerimiz var. Müşterilerimize de sunduğumuz ürün ve hizmetler var. Örneğin sınırsız Twitch kullanımı gibi.
hmm,
O alanda da devam ediyor. Ben şahsen bir oyuncu muyum, oynuyor muyum?
hmm,
Ben şahsen oynamıyorum ama şirket içerisinde hem üst düzey yöneticilerimizden hem de tüm çalışma arkadaşlarımızdan çok fazla sayıda oyuna ilgi duyan kişi olduğunu ve oynayan olduğunu da biliyorum.
hmm. Çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Çok keyifli bir sohbetti bizim için.
Benim için de öyle. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.